Merhaba çocuklar. Bugün Sıla ile birlikte bu peçetelerden büyük bir kule yapmaya çalışacağız. Bakalım Sıla kaç tane peçeteyle birlikte büyük bir kule yapacak? Sıla başladı. 3 büyük peçete. Bir tane küçük peçete aldı. Bir tane daha küçük peçete. Ve kocaman bir peçete aldı. Uhu, yıkıldı. Olamaz. Sıla'nın kulesi yıkıldı. Böyle tam ortaya koy Sıla. Tam ortaya koy. Yıkılmasın, tamam mı? Yavaş yavaş. Küçük peçete aldı. Kaç tane peçete var? Yüksek oluyor. Tamam, sandalyeye çıkıp peçeteyi koyabilirsin, değil mi? Evet. Aferin sana. Şimdi bir tane daha alalım. Küçük alalım ama. Küçük alalım. Küçük peçete. Ama büyük aldın Sıla. Küçük al, küçük. O yıkılır. Küçük peçete al. Hı. Yavaş. Aferin kızıma. Hop. Kocaman kule oluyor. Sıla'nın boyunu geçiyor kule. Bir tane daha küçük peçete alacağız. Bir tane daha küçük peçete. Aa! Olamaz. Sıla'nın kulesi yıkıldı. Nasıl yıkıldı acaba? Ayağın mı değdi Sıla? Ayakları mı değdi? Of ya, çok üzüldüm. Olsun, bir daha yapalım mı? Sen de bir şeyler söyle. Arkadaşlarına bir şeyler söylemek ister misin Sıla?
Merhaba arkadaşlar yapacağız anne.
Evet, videoda. Sıla kuleyi yükseltti. Büyük oldu tekrardan ama bunlar gene yıkıldı. Beraber yapalım mı Sıla?
Hayır.
Birlikte yapalım mı?
Hayır.
Sen mi yapacaksın? Tamam, sen yap.
Sen yapma.
Sıla usanmıyordu. Kule yapmaya doymadı bir türlü Sıla Hanım. Küçükleri mi toplayacaksın? Tamam, sadece küçükleri topla o zaman Sıla. Gel sadece küçüklerden yapalım. Ama bir tane daha büyük koydun kuleye.
O zaman akıyor.
Yıkılır evet kızım.
Bu da akıyor.
O da yıkılır.
Hı hı.
Küçük.
Bu da akıyor.
Büyük koyma, küçük koy kızım. Küçük kule koy.
Bu da akıyor.
O yıkılmaz.
Bu kalmaz.
Bakalım yıkılmamış.
Anne.
Hadi gel birlikte büyük bir kule yapalım. Sadece büyük peçeteleri kullanalım. Rulo peçeteleri.
Anne.
1, 2, 3.
Sen ne yapacağız?
Sen mi yapacaksın?
Sen ne yapacağız? <laughs>
<laughs> Heh, sadece büyük peçetelerle yap. Bak bu da büyük. Bunu kullan. Bunu kullan bence. Bozma, bozma.
Ne?
Bozma, koy üstüne.
Düşmez bu.
Düşmez evet kızım.
O düşmez.
Küçük koydun. Küçük peçete koydun ama. İstersen büyük kullan.
Ne?
Tamam, tamam öyle de olur. Vay canına. Sıla yüksek bir kule yaptı.
Bu da gidiyor.
Evet. Kocaman oldu. Aa, aa, üstüme yıkıldı. Üstüme yıkıldı kule. <laughs> Ya üstüme yıkıldı. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Diğer etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay yap Sıla. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>
Evet, olmaz.
Efendim?
Şarjı bitmiş.
Şarjı bitmiş telefonumuzun. Az kalmış. Görüşürüz çocuklar. Güle güle. Biz diğer etkinliklerde tekrardan birlikte olacağız. Bay bay. Kapatamadım bir türlü. Sıla tekrardan kule yapmaya karar verdi. Bak. Hadi devam et. Bu son olsun, tamam mı? Bakalım ne kadar yüksek olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Huhu, gene yıkıldı. Hop. Aman.